Merhaba arkadaşlar, ben Alperen ies Gaming'e hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte Presiz ConConCraft sunucumuzda Ice Cream Network'te sizlere WhatsApp sistemini anlatacağım arkadaşlar. Sunucumuzda çalışan WhatsApp sistemini sizlerle birlikte anlatacağım. Telefonuma sağ tıkladım. WhatsApp kısmına tıkladım. Hemen 0.8 saniye bekletti, menüyü açtı. Hat durumu takılı değil diyor. Telefon kullanılamaz. Tamam. Biriyle konuş. Hat takılmamış telefon kullanıcı ve hat takılmamış telefon kullanılmaz. Şimdi 2 tane elmas ve 5 tane altın. Sunucuda bu çok da önemli bir şeye benzemiyor bence yani. Bir 18 liranın zaten envanter eventinden de kazanacağını düşünülerek. Şimdi hatı almak için arkadaşlar hat satın al yazıyoruz. Hat satın al. Hattımızı satın aldık. Elmaslarımız gitti. Bakalım WhatsApp'a. Evet. Bak kontrollerimiz geldi. Hattımız takılı. Biriyle konuşmak için ara oyuncu yazıyoruz. Ben mesela yan hesabım Alperen 47'yi bir sokayım oyuna. Alperen 47'yi bir sokalım oyuna. Hemen onu da bir giriş yapalım abi. Şimdi Alperen 47'yi soktuk oyuna arkadaşlar. Şimdi Alperen 47'yi soktuk. Alperen 47'nin hesabında elmas var. Şimdi Alperen 47'de de hemen hat satın al yazıyoruz ve çünkü alırım ben hat satın al. Bakalım. Evet, hattımızı satın aldık. Şimdi WhatsApp'a girdim. Buradan tıkladım. Ara oyuncu diyor. Ara Alperen 47 sağ yazıyorum. İşte burada arıyor, aç diyoruz hemen. Alperen 47'den aç diyorum. Aç yazdım, sağ yazmış bana. Ben de hemen ara Alperen 99 as yazıyorum. Şimdi biri beni arıyor. Hemen açıyorum. Bakın gördüğünüz üzere böyle bir WhatsApp şeyi. Şimdi böyle mesajlaşa mesajlaşa kontörünüz bitti. Bakın kontörünüz bitti. Slash kontör al yazıyoruz. 5 altınımız gidiyor. Ve bizim kontörlerimizi artık bakın 19'du 69'a çıktı arkadaşlar kontörlerimiz. WhatsApp sistemi bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. İyi günler.